Fiat, Formula bir heyecanını sunar.
Müthiş şov Interlagos'ta, Brezilya'da devam ediyor. Brezilya Grand Prix'si yılın on sekizinci ve son yarışı start için formasyon turunu tamamladı pilotlar. on dokuz pilot ceplerine doğru gidiyor. Minardi pilotu Bruni pit alanından start alacak. Rubens Barrichello pole pozisyonunda, dünya şampiyonu Michael Schumacher on sekizinci cepte. Juan Pablo Montoya ve Kimi Raikkonen çok iyi bir performans sergilediler sıralama turlarında. İkinci cep Williams B M W, üçüncü cep McLaren Mercedes pilotunun Felipe Massa, sürpriz ev sahibi Sauber pilotu dördüncü cepte. Button ve Sato, Bar Honda'lar beş ve altıdalar. Start verilmek üzere, artık herkes cebine oturdu. Brezilya Grand Prix'si yetmiş bir turluk bir yarış. Bar Honda'lardan birinden duman çıkıyor. Start için beş kırmızı. Kısa bir reklam arası veriyoruz.
Fiat Stilo. Onu anlatmaya sözcükler yetmez. Bu keyfi mutlaka yaşamalısınız. Fiat. Formula birde Bridgestone'un başına gelenlere bakın. Aşırı hız, şiddetli yağış, keskin virajlar, ani fren. Tabii birileri buna memnun oluyor. Siz. Çünkü şampiyonun lastiği Bridgestone Formula bir teknolojisi.
Bir ve üçüncü sektörler pistin daha düz ve motor gücünün daha ön plana çıktığı sektörler. Buralarda, e, Montoya'nın biraz daha hızlı olduğunu, Williams'ın biraz daha motor avantajı olduğunu görüyoruz. Raikkonen'in ikinci sektördeki kapama çabasıysa farkı tam olarak yeterli olmuyor. Fark tekrar bir saniyenin üzerinde görünüyor şu anda. Ama, e, bu bir anlamda önümüzdeki yılın provası, önümüzdeki yıl takım arkadaşı olacak iki pilot eşit otomobillerle, e, bize keyifli yarışlar izlettirecekler gibi görünüyor.
Daha önce üç birinciliği var Williams B M W ile Juan Pablo Montoya'nın. İtalya iki bin bir, Monaco iki bin üç, Almanya iki bin üç. Bu dört olacak.
iki bin yılında çok büyük bir sükseyle Formula bire dönen Michael Schumacher'e meydan okuyan Juan Pablo Montoya o günden bugüne sadece dört
Hem kuru havaya alışmamız gerekiyordu.
Beginning because of that.
Buna uygun bir performans göstermemiz gerekiyordu.
And therefore a hard race for you mentally, I guess, and also physically in traffic and, and racing hard to get back to the podium.
Bu açıdan senin için zor oldu galiba. Zaman zaman tabii ki diğer e, yarışçıların da baskısını hissettin galiba yarış sırasında, değil mi?
Yeah, absolutely. I mean, I've uh, twenty laps to go.
Evet, kesinlikle öyle.
It was uh, I put something on my neck just to, to, to try to hold, but it was actually doing something bad to the to the muscle.
Yarışın bitmesine yirmi tur kalmıştı ve sürekli olarak e, boynumda bir ağrı hissettiğimi söyleyebilirim.
So it was, uh, was, was very bad.
Bu da beni çok fazla zorladı.
I guess everyone had a problem with the neck, but I, I was uh, not.
Çok kötü bir ağrı hissettim. Herkesin zaman zaman boyun ağrıları olabilir belki yarış sırasında.
Uh, I had to, to just. Uh, let it go 'cause it was very, very difficult.
Ancak e, şunu gizlemeyeceğim. Gerçekten çok zor durumda kaldım yarış sırasında ve bütün hafta boyunca çok büyük bir stres altındaydım ve çok da yorgun hissediyordum kendimi.
And I think, you know, the whole week, the whole stress and everything, I, I feel very tired. Um, I wanna thank the whole, the whole team and the whole public that came here to see me.
Ee, bu noktada tabii ki bütün bunların sonucunda e, buraya beni izlemeye gelenlere, bütün takıma çok teşekkür etmek istiyorum.
Um, I guess, you know, like I said yesterday, if we were, uh, if we deserved to win the race, we would.
Dün söylediğim gibi eğer gerçekten e, yarışı e, kazanmayı hak etmiş olsaydık kazanırdık.
But it was a difficult situation today. I'm happy that we finished on the podium, uh, but it's still, the race is still there to be won.
Ancak yine de podyumda bitirdiğim için yarışı mutluyum. Ancak hala kazanılabilecek bir şeyler vardı.
Juan Pablo, final thoughts from you.
Bunun açıdan üzgünüm.
An emotional day, a Colombian winning the Brazilian Grand Prix for one, and two, as you say, your
Son sözleri senden alalım. Duygusal bir gün, Kolom, bir Kolombiyalı Brezilya Grand Prix.